Merhaba Bianka. Selam, bak bize misafirliğe kim gelmiş?
La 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 bak.
Oo, bu kutuda ne? Bakalım içinde ne varmış?
Olur. Bir pastane açıyorum ve arkadaşlarıma yeni tariften yaptığım kurabiyeleri göndermem gerekiyor.
Anladım. Bu kağıtlardan zarf hazırlıyoruz. Sonra da kurabiyeleri içine koyuyoruz. Ve tabii ki arkadaşlarına gönderiyoruz.
Ve bunlardan da yapıştıralım.
Tamam, ilk önce kurabiyeleri yapalım. Oo, baksana ne çok. Farklı kalıp var.
<laughs> Ben de size yardım ederim.
Aa, farecik. Hadi onu süzme yoğurt bulmaya yollayalım.
Biz de bu arada yağ hazırlarız.
Bak, yağ tabii ki çok yumuşak olmalı.
<laughs> Getiriyorum hemen.
Hey farecik, dur. O buraya gerekli. Hadi bu kabın içine koy.
Oo, ay masadaki çöplere bakın. Oh, çok dağınıksınız. Evet Leo, haklısın. Çok dağıldık. Şimdi sen bunları çöpe at. Çöp kovası nerede acaba?
Vanilya nerede?
Aha, işte burada. Vanilya harika kokuyor.
<laughs> Doğru.
<laughs> Un. <laughs> Vanilya süper koktu. <laughs> Aa, kabartma tozu nerede?
Doğru, kurabiyelerimizin kabarması için gerekli.
Of, her yer dağılmış yine.
<laughs> Leo, sen bugün bizim çöp kamyonumuz oldun. <laughs> Sağ ol. Peppa, ellerin temiz mi?
Tabii ki temiz. Biz hazırlığa başlamadan önce yıkamıştım.
Ben de yıkamıştım. Şimdi de yüzüklerimi çıkarıyorum. Hamur yoğururken beni rahatsız edebilirler. İşte böyle.
<laughs> Harika yapıyorsun. Hadi Maşa, daha hızlı. Hamuru açalım bak. Bende de merdane var.
Harika. Ama öncelikle yarım saatliğine hamurumuzu buzdolabına koyup beklemeliyiz. Anlaştık mı? Bu sayede hamurumuz sertleşecek ve kalıpları koyup kesmek daha kolay olacak. Çiçek, elma, kalp ve armut. <laughs>
Aa, ne çok kalıp varmış. Hadi yardıma birilerini daha çağıralım. Alo Bianka.
Bianka bize hamur açmamızda ve kalıpları yerleştirip kesmemizde yardımcı olur. Değil mi Bianka? Bianka utanıyormuş. <laughs> Peppa sanırım senden çekindi. Yoğuralım, yoğuralım, yoğuralım. <laughs> Şimdi de merdane ile açalım. Sarı olan mı?
Evet.
Açalım. Şimdi hangi kalıbı alsak acaba? Yuvarlak, kalp ya da yıldız. Bir tane seçmeliyiz. Hadi yıldızı alalım. Yuvarlak, yıldız. Aa, dur. Kalp buraya koyalım. Bastıralım, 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 bastıralım ve kaldıralım.
Ben de tepsiyi hazırlıyorum. Yanmaz kağıt serelim.
Şeker şeker, unutmayın sakın.
Teşekkürler. Teşekkürler Peppa. Hamuru şekere batıralım. <laughs> Yuvarlak şeker oldu. Bu kalp.
Ay.
Ay. Oo, kocaman ay. Şimdi de küçük ay. Ne güzel oldular baksana. Şimdi de elma yapalım. <laughs> Hadi. Elma harika değil mi?
Bu ne?
Bulut kocaman kocaman. Şimdi de Bianka hamur açıyor. Bulutun üstüne koyalım. İşte böyle.
Aa, <laughs> ne güzel kokuyor.
Farecik daha fırına koymadık. Biraz bekle, değil mi Bianka? Ay ne çok kurabiye yaptık. Fırını açalım. Ve kurabiye tepsisini koyalım. Evet, kapatalım hadi. Hadi, hadi birlikte. <laughs> Hadi, hadi. Hoppa, işte oldu.
Kurabiyeler pişerken biz de zarfları hazırlayalım. Kare yapalım ve ortaya doğru katlayalım.
Bak, Peppa zarfları hazırlıyor. Yaptığımız kurabiyeleri zarflara koyup onun arkadaşlarına göndermeliyiz. Bianka, sen de kurabiye deneyecek misin?
Aha, kapandı. Demek ki kurabiyeler hazır.
Aa, Bianka, ne çok kurabiye yapmışız böyle. Çok lezzetli. Ha, hadi üfleyelim. Hadi sen de üfle. Deneyelim.
Ne güzel olmuş.
Babama da verelim.
<laughs> Babana mı? Tamam. Bianka kurabiye götürürken biz de paketlemeye geçelim. Peppa'nın arkadaşları için.
George için mavi zarf ve mavi sticker seçtim.
Ve çiçek. <laughs> Anlaştık mı?
Baba, baba.
Beğendi mi? <laughs> Başka hangi kurabiyeyi istersin? Oo, susamlı büyük bulut. <laughs> Götür bakalım. <laughs> Baba bugün çok şanslı. Leo, Peppa'nın arkadaşlarına bu zarfları götür. Hadi hemen denemeleri gerek. Umarım herkes beğenir.
Götürüyorum.
Merhaba Bianka.
Hey, herkes nerede? Kurabiye getirdim. Kurabiye, kurabiye. Oh, geliyorum. Hop hop. <laughs> Hop hop. Hu hu, hu. Hu hu. Ay, ay, ay. <laughs> Bizim için de var mı Leo? Tabii ki var. Oh, çok güzel kokuyor. <laughs> Peppa'ya teşekkürlerimizi ilet. İletirim. Selam Applejack. Selam Leo, ne getirdin? Peppa'dan sana bir kurabiye var. <laughs> O yeni bir pastane açıyor. Çok iyi kokuyor. Çok lezzetli. <laughs> Peppa'ya teşekkürlerimi ilet.
Kurabiyeleri herkes çok beğendi. Oley! <laughs>